Lisa, çocuklar bakar mısın? Biz düğüne gideceğiz de. Tabii tabii bakarım. Onlar benim biricik yeğenlerim. Tamam, bay bay. Hadi hadi. Of, düğüne gitmek istemiyorum onların. Gideceksin bu kadar. Gitmeyeceğim. Gittiler. Hadi bakalım. Evet çocuklar, ne yapmak istiyorsunuz? Oh. Anne, hala biz niye düğüne gidemiyoruz? Çocukları oraya almıyorlar canım benim. Canım. Ne yapalım? Keşke siz de gidebilseydiniz ama ne yapalım? Ama siz ben de kalıyorsunuz. Bunu sevinmiyor musun? Evet. Hadi istediğiniz her şeyi yapalım. Şarkı bile mi açarsın? Evet açarım. Tamam. Şimdi. Ay, şimdi. Bakın size yatacağınız yeri gösteriyorum. Burası sizin yatacağınız yer. Bakın. Burada sen yatarsın. İstersen böyle de yatarsınız. Ben de gelirim konunuza ama benim yatak yerim bu bura. Normalde. Ben burada yatıyorum. Oh, mis gibi de yatak. Ben de orada yatmak isterdim. Hadi gelin şimdi de banyoyu gösterelim. Göstereyim size. Aa, rahatlama kılavuzu. Evet. Ben o kadar zenginim ki bunu aldım. Ama şimdilik bir şey yok. Aa, yanıyorum. He, he. Bak kızgına döndüm. He. Ta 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 ta. Niye böyle yapıyorsun? Siz de buna girin. Yok yok, şimdi girmeyelim. Islatma diye ki bizi. Islatmaz diye sağsın. O sadece içine oturup dinlendiğin yer. Ha tamam. Biz burada yatacağız. Burası... Ha tamam. Burası senin yerin değil mi? Evet, şimdilik benim yerim. Hadi bakalım gelin. Şimdi yemek yapalım size.
Siz oturun. Siz isterseniz geçin burada oyun oynayın. Çizgi film açın. Olur. Olur. Kardeşim niye konuşmuyorsun? Dilimi yuttum. İstediğim zaman konuşurum ya. Sana ne? Bak bana kızma, senin kafana taş atarım. Şuradaki taşı. Bana ne? Ben de çocuklara yemek yapayım. Bir dakika. Hadi bakalım. Allah. <clears throat> Çocuklara ne yapsam acaba? Karpuz vereyim mi yesinler şimdilik. Sonra onlara bir güzel salçalı makarna yaparım. Çünkü salçalı makarnayı çok seviyorlar. Benim de sevdiğim. Çok canım çekti valla. Ay Allah Allah, buraya geçince düşüyor. Ne lan? He tamam. <laughs> Kapatalım. Ben çok iyi bir şeyim ya. Ay halayım. Çocuklar bakın size ne getirdim. Karpuz. Karpuz. Evet karpuz al. Ye. Bir lokma da yedi lan çocuk. Lan çocuk bir lokma da yedi. Al. Lan sen daha emziğini çıkarmadın. Nasıl yiyorsun? Benim öyle bir gücüm var hala. <laughs> Neyse neyse anladım. Ben de size salçalı makarna yapayım mı? Evet, en sevdiğimiz. Tamam. Salçalı makarna. Salçalı makarna.
Ben su istiyorum. Hı. Tu tu tu. Tu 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 ru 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 ru. Hop şunu da yıkayalım. Çok güzel. Hop. Tamamdır. Şimdi ne yapmak istersiniz? Ne yapsak acaba? Ne yapsak acaba? Ne yapsak acaba? Ne yapsak acaba? Bulamıyorum, bulamıyorum. Zaten ya şimdi uyku vaktinde çocuklar. Ben size masal okumamı ister misiniz? Aynı yerde yatarız ama. Tamam. Tamam. Hadi. Şimdi ben size masal okuyacağım, tamam mı? Durun, içeriden kitabımızı getir. Masalımız ne hala? Masalımız Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. En sevdiğimiz masal. Tamam, okuyorum o zaman.
Evvel zamanlar içinde, kabus zamanlar içinde bir tane kraliçe varmış. Bu kraliçe öldükten sonra kral başka bir kadınla evlenmiş. Sonra diğer kadın öldüğünde bir tane çok tatlı bir kızı varmış. O zamandan beri kraliçe, yani yeni evlenen şey uyumaya başlamış. O kızdan kötüleşmeye başlamış. Sonra <laughs> dur ya şurayı. Kendi Pamuk Prenses'ten hoşlanmamaya başlamış. Yani ondan nefret ediyormuş. <sighs> Yani Pamuk Prenses güzeller güzeli çok tatlı bir kızmış. Hiçbir zararı yokmuş. Bir gün Pamuk Prenses uyumuşlar. Neyse tamam. Uyumadık ki, uyumadık ki. Ay korkuttunuz beni. Tamam, okumaya devam ediyoruz.
Tık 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 tık. Kim o? Biziz. Çık. Ah, hoş geldiniz. Çocuklar nerede? Yattılar. Ha, demek ki çok yorgunlar. Alabilir miyiz artık çocuklar? Tamam, uyandırayım. Çocuklar, çocuklar. Ha, ne oldu? Ne oldu hala? Anneniz ve babanız geldi. Aa. Hadi gidin bakalım annenizin ve babanızın yanına. Anne, baba. Hadi gidelim çocuklar. Demek ki halanızı çok özlemişsiniz. Evet, evet. Seni yormadılar değil mi? Yok canım, ne yorması. Çok eğlendik biz onlarla. Tamam. Çok teşekkür ederiz çocuklar baktığın için. Ne demek canım. Her zaman bakarım. Onlar benim yeğenlerim. Tamam o zaman. Biz zaten özlediğin zaman biz zaten şuradaki evdeyiz. Hemen gelip bakarsın bize. Evet, şuradan hop diye atlarım zaten. Hadi biz de gittik. Bay bay. Bay bay. Ay ben de yatayım artık. Kızın üstünü de daha geri vereceğim.